Münafık amacına ulaşmak için çok şeytani planlar yapar. Yani sürekli bir şeytani strateji içindedir. Mesela bir şeyi hedeflediğinde adım adım o hedefe doğru ilerlemek ister. Onun altyapısını hazırlar ve oraya doğru ilerler. Mesela İngilizlerin devleti altyapıyı önce hazırlıyor. Farz edelim Trump'ı devirecek. Önce halk hareketleri meydana getiriyor. Sokakta kargaşa meydana getiriyor. Aleyhte demeçler meydana getiriyor. Ee, uzun bir çalışmadan sonra e, ya bir darbe veyahut bir olayla ya da bir ekonomik krizle bu kişileri görevden alıyorlar. Yani bu tip oyunlara karşı çok dikkatli olmak lazım. Münafıklar iril ufaklı bu oyunlar peşinde olurlar. Yani mesela bir hedefi vardır. Onu elde etmek için her türlü ahlaksızlığı yapar, oyunu yapar. Mesela bir şey aldırtmak istiyorsa her kılığa girer her şey yapar. Ya bir şeyi bozmak istiyorsa her türlü kılığa girer, her türlü oyunu yapar. Yani çok dikkatli olması lazım Müslümanın. Munafık saplantılarından vazgeçmez. Yani saplantılıdır, takıntılı olur. Bir şeye kafayı taktı mı takar. Mesela i̇şte İngilizlerin devleti illaki homoseksüelliği meşru hale getirecek. Ondan uğraşır. Yıllarca, yüzyıllarca uğraşır. Mesela Türk kavmini yok etmek istiyor. Sürekli uğraşır. Darbeler yapar, iç savaş çıkartmaya çalışır, PKK'yı kurar, işiti kurar, bilmem ne var, her türlü rezilliği yapmak ister. Çok çok dikkatli olup bu mantığı eleştirip gün yüzüne çıkartmak gerekir.